Bugün sizlerle birlikte size yeni oyunumu göstereceğim. Arkadaşlar, Roblox oyunu Speed Simulator. Ee, ben bu videonun altına bugün akşam bir link koyacağım. Oradan oynayabilirsiniz oyunumu. Hmm. İsterseniz oyuna geçelim. Ve arkadaşlar oyundayız. Arkadaşlar oyuna girince herhangi bir şekilde e, kaydınız sıfırlanmaz ve bir şey olmaz asla. Ben de daha yeni öğrenmiş oldum. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. İşte arkadaşlar burada böyle yürüyüp puan kazanıyorsunuz. Hepsi toolbox. <laughs> Arkadaşlar oyundaki her şey toolbox. Ben hiçbir şey yapmadım. Toolbox'tan bu kiti aldım koydum. Ama arkadaşlar onun eğlence, o, eğlenceli olabileceğini düşünüyorum. Yakında ekipten arkadaşlarla da video gelecek. Arkadaşlar bu oyunda reklam yapabilecek bir şey var. O yüzden şu sağdaki dükkanın logosunu pek göstermek istemiyorum. Çünkü telif yiyebilirim. Arkadaşlar işte böyle gidiyorsunuz. Ben şuraya dur durun arkadaşlar. Ee, bir kodumuz vardı. Bir dakika. Abone ol kodumuz vardı arkadaşlar. Abone ol yazınca şey oluyordu. Kod açılıyordu. O Bu Ne ol yazdık ve hop kılıcımız geldi. İşte arkadaşlar böyle. Şuraya ben bir gizli yer yapmıştım da çalışmıyordu nedense. Arkadaşlar. Şuraya bir merdiven koymuştum. Oradan çıkabiliyordunuz. Çıkabiliyordunuz diye düşünmüştüm. Ama çıkılmıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden arkadaşlar biz bırakalım burayı. Bu arada arkadaşlar benimle oynayabilir, oyuna girebilirseniz çok şanslı olursunuz. Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada animasyonumu izlemediyseniz izleyin. Videolarımı like atın, abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar burada shop var. Trailler satılıyor. Ama traillerin alındığı pek söylenemez. Bizi daha çok hızlandırıyor gibi. Menümüz var. Menüde hiçbir şey yok. Bir de bin, bin puanınız olunca rabbit yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar buradaki butonların, G U I'lerin hepsi Toolbox. Hepsi ama hepsi. Hiçbirini ben yapmadım. Arkadaşlar arkadaki dükkanı göstermemem lazım. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Umarım telif yemem. Telif yememek için şu an bayağı bir uğraşıyorum. Arkadaşlar oyunuma girerseniz şey yapabilirsiniz. Siz bakın ama arkadaşlar oyunumu video çekerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar tam Toolbox'tan aldım her şeyi ama arkadaşlar <clears throat> oyunumu beğenin, like atın lütfen. Arkadaşlar işte burada gezinirsiniz. Gezine gezine puan kazanıyorsunuz. Bir de oyunda gördünüz mü bilmiyorum ama sarı orblar var. O orblar sayesinde de puan kazanabiliriz. Böyle hoppa on beş on beş veriyorlar. on yedi hop otuz üç. Arkadaşlar cidden bunun içinde ne var ya? Başka part mı? Arkadaşlar bu arada bu oyunda benim emeğime değil, bu bu kiti yapan kişinin emeğine sağlık. Umarım telif yemem. Göründü çünkü. Umarım telif yemem. Yersem iyi. Telif hakkı bulunursa zaten ben bu videoyu yayınlamayacağım. Evin içinde kaya var arkadaşlar. Ne güzel. Prestige var ya arkadaşlar. O prestige'ler rabbitlerimiz, sıfırlamalarımız.
Bir bin rebirth olup oyunu bin, bin point olup rebirthleyelim oyunu. Daha mı hızlı artacak şeyimiz, ona da bakarız. Tamam, bin point puan oldum, point. Click to prestige oldu. Şimdi ne oldu? Ha evet, iki iki artı arkadaşlar. İşte böyle istediğinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar oyunda anlatacak bir şey yok. Yakında update gelir belki. Farklı bir kod sistemi falan. Bugünkü videodan da bu kadar. Bye.